Bu noktada Ndombele ile alakalı nasıl bir e, süreç izleyeceğiz sence?
Ndombele söylüyoruz, yaklaşık bir aydır bunu konuşuyoruz artık. Yönetimin de umudu kestiği oyunculardan bir tanesi. Teknik heyetin de umudu kestiği oyunculardan bir tanesi. Bir an önce yolların ayrılması yönünde bir planlama yapılıyor ki burada da en yakın tarih tabii ki devre arası. Tottenham kulübüyle görüşülecektir. Ndombele'nin zaten zorunlu değildi satın alma opsiyonu sezon sonu için on beş milyon euro civarında bir rakamdı. Kiralık sözleşmesini bir an önce çözüp tekrar takımına geri gönderecek gibi gözüküyor Galatasaray. Tabii biraz hayal kırıklığı oldu diyeceğim ama zaten çok büyük hayaller kurduran bir oyuncu değildi. Ndombele önemli bir isim. Çıkış yaptığı noktalarda çok önemli performanslar gösterdi. İşte Fransa milli takımı gördü. Lyon'daki inanılmaz performansını çok net hatırlıyorum. Ama hep şunu söyledik. İlk geldiği gün de söyledik. Yani Okan Hoca Ndombele'yi zaten istemiyordu. Yani geçen sene de istemedi. Bu sene de istemedi. Transferin son günü eldeki imkanlar doğrultusunda biraz da bence, yani artık bunu kabul etmek lazım. Biraz da bir panik hamlesi olarak hiç orta saha almamış olmamak adına yapılmış bir transferdi. Tutmadı. Yani bu saatten sonra çok böyle olumluya dönebilecek bir tablo da gözükmüyor. Şundan dolayı gözükmüyor. Yani Ndombele ile ilgili biraz işin böyle mizahi yönü var işte. Kilo fazlası ile ilgili zaman zaman espriler, şakalar yapılıyor ama yani Ndombele ile ilgili en son sorunlardan bir tanesi bu. Çünkü kariyerinin en verimli dönemlerinde de benzer kiloda, benzer yağ oranında oynamış. İşin bilimsel tarafını sorduğumuzda bunu söylüyorlar. Ama oyuncunun istek konusu, yani antrenmandaki verimi, performansı, isteği teknik heyeti, yönetimi tatmin etmiyor. E, bir ışık görmeden de, bir reaksiyon görmeden de daha nereye kadar gidebilir bu iş? Ben çok gideceğini zannetmiyorum.
Bu arada izleyicilerimize hatırlatalım, yayınımızı beğenerek daha fazla izleyiciye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Tabii ki bu sol bek gündeme gelmeye başladığından beri e, isimler de yazılıp çiziliyor. Bir izleyicimiz de bu konuyla ilgili Caner hamlesi kısa zamanda iyi olacağını düşünüyorum. Hem de yerli avantajı var demiş. E, yorumda da birkaç kişi de farklı kişilerde de gördüm Caner Erkin sorusunu. Ben de iletmiş olayım. Caner Erkin'le alakalı sence bir planlama olur mu?
Zannetmiyorum. Yani daha önce de aslında bu konuyu konuşmuştuk. Caner konusu tabii ki şimdi bakıldığı zaman hem yerli bir oyuncu hem şu an Eyüp'te de iyi bir performans gösteriyor. Yani hatta daha önce seninle şöyle konuşmuştuk. Angelino alınırken yani Caner'in daha iyisi, daha üst düzeyi gibi konuşuluyordu ama Caner olsa belki daha fazla en azından skor katkısı verebilirdi gibi konuşmuştuk ama Galatasaray'ın şu an böyle bir düşüncesi, böyle bir gündemi yok. Pek de böyle bir şeyin olabileceğini zannetmiyorum açıkçası.
İzleyicilerimizin sorularından devam edeceğim. Tabii ki onlar da yayınımızı beğenirse bizim için çok daha iyi olur.
Bir izleyicimiz demiş ki scout ekibi Sacha Boey'de harika bir iş yaptı. Scout ekibimize yeterince yatırım yapıyor muyuz? Muhtemelen yine böyle, e, azı alıp çoka satılabilecek transferler Galatasaray açısından çok iyi olacaktır. E, bu noktada scoutlara da işler düşüyor. Bu noktada senin bildiğin çalışmalar var mı Galatasaray'ın ekstra böyle alt liglerden takip ettiği, e, ve Galatasaray'a fayda sağlayabileceğini düşündüğü isimler var mı?
Tabii ki sadece Türkiye'den, alt liglerden değil, Avrupa'nın, dünyanın birçok yerinden birçok oyuncu takip ediliyor scout ekipleri tarafından ama yani bu tek başına scoutların yapacağı bir şey değil ya da işte scoutlara yapıl-, yapılacak yatırımla tek başına olabilecek bir şey değil. Zaten bu sistem yıllardır işliyor. Galatasaray'ın iyi işleyen bir scout sistemi, scout ekibi var. Ama transfer konusunda transferler yapılırken sadece scout ekibinin raporuna göre hareket edilmiyor. Bir sürü değişken var. Yani bu transfer konusu gerçekten çok çetrefilli bir konu. O yüzden de şimdi tabii ki izleyiciler, taraftarlar bunu çok detaylı bilmek zorunda değiller ama en azından kabaca sö- ara ara ben söylemeye çalışıyorum. Çünkü insanların aklında hep şu var. Birçok konuyu yorumlarken, birçok konuda fikir üretirken insanlar birincisi konsol oyunları, işte FIFA yanı sıra bir de menajerlik oyunlarına çok akıllar gidiyor. İşte ucuza beş milyon euroya ben oyuncu alırım, elli milyon euroya satarım, benim scoutum şöyle falan diye ama gerçek hayatta ve özellikle Türkiye'de işler çok fazla bu şekilde yürümüyor, bu şekilde sürmüyor. O nedenle yani scout ekipleri, evet Galatasaray'ın verimli, iyi çalışan bir scout ekibi var. Ama transfer konusundaki tek kararı, oyuncu konusundaki tek kararı scout ekibi vermiyor. Aynı zamanda Okan Hoca'nın da bu konuda iyi bir portföyü olduğunu söyleyelim. Erdem Bey geçen sene ilk göreve geldiğinde şunu söylemişti. Biz de yani scout ekibiyle görüşüyoruz. Menajerlerden gelen oyuncular oluyor. Elimizde geniş bir liste var. Ya ben Okan Hoca'ya hangi oyuncuyu söylesem, hangi oyuncunun ismini geçirsem bir anda onunla ilgili detaylı özellikleri sayıyor bana dedi. Okan Hoca da yani bu konuya çok hakim, çok kafa yoruyor ve geniş bir listesi olan bir teknik adam. Ama gel gelelim mesela işte bu kadar bak scout diyoruz, kurumsal yapı, profesyonel yapı ama mesela geçen sene Galatasaray'ın harcama limiti yoktu. Yani işin bir de gerçekleri var. Yani bonservis ödeyebileceği harcama limiti yoktu. O nedenle biraz bu gerçekler doğrultusunda bakmakta fayda var bence. Bu arada bir son dakika gelişmesi var. Onu da söyleyelim. Bir yandan onunla ilgileniyordum. Galatasaray Kulübü Suudi Arabistan'da oynanacak Süper Kupa finalinin yerinin değiştirilmesi için federasyona resmi başvuru yaptı. Bunu da sıcak gelişme olarak paylaşalım. Şu an yöneticilere de sordum, teyit ediyorlar. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanmasını isteyen bir resmi başvurunun yapıldığını söyleyelim.
Aslında yayında böyle bir bilginin gelmesi de çok iyi oldu. Hatta bir izleyicimiz de az önce bununla alakalı bir soru sormuştu. E, yüzüncü yılında Türkiye'de oynanması yönünde gelişmeler var mı demiş. E, bu noktada da böyle bir gelişmeyi de paylaşmış olalım. Tabii ki teyitlediği takdirde e, Emre Kaplan yeniden sizinle paylaşacaktır.
Yok yok, teyit, teyit ettik yani Galatasaray Kulübü resmi olarak bu başvuruyu yapmış.
Teyitlendi mi? Hı hı.
Yöneticiler bunu teyit ediyorlar. Bir yandan dediğim gibi onunla ilgileniyordum. Ama resmi yazılı başvuru yapılmış.
Tabii ki bundan sonraki süreçte de e, kararları da yine yayınlarımızda konuşuyor olacağız. E, onun dışında Sacha Boey ile alakalı yine az önce Sacha Boey'den bahsettik bir scout transferi olduğundan. E, Sacha Boey'in artık performansının üst düzey hale gelmesiyle birlikte talipleri de çoğaldı. Dünyadan talipler. E, Galatasaray'da muhtemelen sözleşme noktasında Sacha Boey ile orta yolu bulmaya ve daha iyileştirmeye çalışıyordur mutlaka ama böyle iyi seviyelerde bonservis bedeli verildiğinde sence e, Sacha Boey'in transferine sıcak bakılır mı?
Yani Sacha Boey'nin transferine şöyle sıcak bakılacak bence. Oyuncunun da artık yavaş yavaş Galatasaray'daki misyonu bu sezon bittikten sonra bence dolacak gibi gözüküyor. Yani biraz adaletli, vicdanlı bakarsak Sacha Boey çok bilinmeyen bir isim olarak buraya geldi. İlk senesi zaman zaman iyi performansları oldu ama inişli çıkışlı bir performansı vardı. Geçen sene inanılmaz bir çıkış yakaladı ve çok sürpriz bir şekilde, yani çok gözden çıkarılmış bir pozisyondaydı. Onu zaman zaman hatırlatmakta fayda var. Yani hep böyle mesela şu an diyoruz ya, az önce izleyicilerimiz de işte scout ekibinin böyle bir başarısı diye. Yani neredeyse Galatasaray çöpe atıyordu Sacha Boey'i. Geçen sene tamamen tesadüfi bir şekilde Leo Dubois Fiorentina hazırlık maçında sakatlanmasa Sacha Boey muhtemelen Almanya ikinci ligine falan gitmişti. Yani bu çıkışı yapabilir miydi? Açıkçası tartışılır. Yani oyuncu da oraya gittikten sonra nasıl bir motivasyonda olacak ama bir anda o şansı çok iyi kullandı. Hem şampiyonlukta müthiş bir performans gösterdi hem de bu sene gerçekten inanılmaz oynuyor. O yüzden Galatasaray'ın kendisine yaptığı yatırımın da bence karşılığını vermiş olacak Sacha Boey. Yönetim de kendisine yardımcı olur. Ama tabii ki burada öyle üç milyona beş milyona da Sacha Boey'i gönderecek değil Galatasaray. Sözleşme konusunda hala görüşmeler devam ediyor. İşte yıllık ücret konusunda belli bir noktaya gelindi ama henüz bir yenileme durumu söz konusu değil. Galatasaray bir serbest kalma bedeli de koymak istiyor. Sacha Boey buna çok sıcak bakmıyor. Ama yani ben devre arasında bile transfer teklifleri gelebileceğini düşünüyorum. Sacha Boey için iyi teklifler gelebilir. Devre arasını geçersek de yani sezon sonunda çok yüksek olasılıkla Sacha Boey ile yollar ayrılır. Biraz da mecburiyetten, yani oyuncunun da artık kariyer hedefi olarak biraz daha yukarısını hedeflediğini biliyoruz.